İnsandır insanın en büyük sınavı. Yola çıkarken bin düşünüp bir adım atmalı kardeş. Gözleri güzel olanı var, dili tatlı olanı. Vefayı bilmeyeni var, menfaati bitince yarı yolda bırakanı kardeş. Dünya malıdır en büyük zaafı. Yığsan önüne tökezlemeye gör. Nankördür satar kardeş. Değmeyeni edersen başına taç, yerini yadırgar, seni yaralar kardeş. Bir avuç topraktır bedeni, zaten yok dilinin kemiği. Gönülden sevmeyi bilmeyeni kalbine koyma, yol ver gitsin kardeş.